Evet beyler, akşamki canlı yayınımız Şebap Show'da olacak. Bilginiz olsun. İyi şebap getirdim. Anaç görüyor musunuz? Boy poz mükemmel. Hay maşallah. Çok da güzel şebaplarımız çıkacak. Ay maşallah. Dişimiz de geldi. Ha. Daha tezgah yüzü yeni gördüler. Şimdiden şebapçı abilerimiz de burada olsun. Kaliteyi yine Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalından sahipleneceksiniz. Hay maşallah, dişilere bak. Vay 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 vay. Özellikle Elazığ bölgesinden alıcıları bekliyorum. Allah hangisini çeksem diye kafam karıştı. Hay maşallah, dişiye bak. Abi kaliteye uygun almak istiyorsanız yapmanız tek gereken şey akşam canlı yayında olmanız. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu baba. Bu bunların atası. Atanıza saygılı olun lan.